Ben yerlemeye geliyorum. Yerledim, yerledim. Yerlemek.
Şöyle Yusuf Tosun'umu da çek, tamam mı annesi? Onu da tekrar.
Benden sonra anne dur. Anne bana.
Tamam.
Ama ben yerleyeceğim seni. Beni çek.
Tamam.
Anne.
Gerekiyor ya bak şöyle.
Biz söndürüyoruz, söndürüyoruz.
Yeni Nirvana X400 full metal ve ince tasarımı sadece
Bak söndürdüm.
Getir şunu buraya kafanı.
1.29 kilogram ağırlığı ve 180 derece açılan ekranıyla
Şu Yusuf Tosun'u da çeksen annesi biraz gölü çek.
En kötü koktu.
Yeni Casper Nirvana
Aşkım nasılsın?
Yaz güneşi, yüksek ısı. Şimdi yıpranan saçlara anında onarma zamanı.
Sandalyeyi mi attın? Güzel bebeğim.
Anında onarıcı bakım serisi, keratin içeren hızlı ve etkili formülüyle saçlarınızı güçlendirerek onarır.
Evet, niye düşürdün? Canımsın. Seni çok seviyorum. Tamam, onu da çıkartalım.
Pişmiş mi?
Burada bizim kömürümüz yandırmaya çalışıyorlar. Burada patateslerimiz ve biber ve soğanlarımız var.
Şu kağıdın içinde başka yok değil mi?
Burada da babamla annem var. Şimdi Yusuf'un yanına gideceğiz. Yusuf! Yusuf konuş. Burada Yusuf'umuz var. Masada sandalyelerle beraber oturuyor. Tavuk şişlerimiz hazır.
Son derece samimiyetsiz ve yapmacık.
Burada piknik eşyalarımız var.
Son derece.
Burada biberlerimiz. Şu kasenin içinde şöyle yaklaştıralım biraz. Nasıl yaklaştırılıyor bilmiyorum ama şunda şey var. Bizim salatamız. Telefondan da televizyon izliyoruz. Burada göletimiz var. Şey.